Şimdi hazırsanız eğer ben öncelikli olarak ilk yarışmacımızı çağırmak istiyorum. Arkadaşımız Isparta'dan katılıyor. Gül Betül Kutlu gelecek alkışlarınız eşliğinde ve Mehmet Akif Ersoy'un Yeis adlı şiirini okuyacak bizlere. Alkışlarınızla Gül Betül geliyor efendim.
Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak. Alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Dünyada inanmam, hani görsem de gözümle. İmanı olan kimse gebermez bu ölümle. Ey dipdiri meyyit! İki el bir baş içindir. Davransana! Eller de senin, baş da senindir. His yok, hareket yok, acı yok. Leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana. Sen böyle değildin. Kurtulmaya azmin neye bilmem ki süreksiz. Kendin mi senin, yoksa ümidin mi yüreksiz? Atiyi karanlık görüvermekle apıştın. Esbabı elinden atarak yese yapıştın. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan tek bir ışık olsun buluver. Kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam, kalk! Herkes gibi dünyada henüz hakkı hayatın varken, hani herkes gibi azminde sebatın? Yes öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun.
Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. Sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Feryadı bırak, kendine gel. Çünkü zaman dar. Uğraş ki telafi edecek bunca zarar var. Feryad ile kurtulması memul ise haykır. Yok yok, hele azmindeki zincirleri bir kır. İş bitti. Sebatın sonu yoktur deme. Yılma. Ey milleti merhume! Sakın yese kapılma. Sakın yese kapılma.